Göğüs kanseri nedir? Bunu açıklamak için ilk önce bütün vücudumuz ile ilgili bilgi vermek gerekir. Hücreler. Bütün vücudumuz milyarlarca hücrelerden oluşur. Hücreler vücudumuzun küçücük yapı taşlarıdır. Bunları ancak mikroskopun altında izleyebilirsin, çıplak gözle değil. Vücudunun her hücresinde seninle ilgili bilgi kayıtlıdır. Senin D N A'nın. Eski hücrelerin yerine yeni hücreler üretmek için gerekli olan bilgi de kayıtlıdır. Bu çok güzel ayarlanmış bir sistemdir. Gruplar halinde hücreler doku olarak adlandırılır. Hücreler vücutta işlerini görürler. Sıcaklık ve enerji sağlarlar. Örneğin göğüslerde işlerini görürler. Hücreler uzun ömürlü değillerdir. Hücre bölünmesi nedeniyle yeni hücreler eski hücrelerin işini devam ettirirler. Eski hücreler yıkılıp kan yoluyla atılır. Ne kadar iyi hareket edersen kalbin kanı vücudumuzda pompalamak için o kadar daha hızlı çalışır. Eski hücreler ve diğer maddeler kan yoluyla atılır. Kendimizi daha dinç hissederiz, vücudun işlemi iyidir. Pislik toplanır. Ne yazık ki bazen ters gidebilir. Hücre bölünmesi birden farklı şekilde meydana gelebilir. Yeni ve normal bir hücre yerine değişik bir hücre meydana gelebilir. Üstelik normal hücreden daha çabuk bölünen bir hücredir. Çoğu zaman bu kanserin başlangıcıdır. Kanserin başlangıcından pek fazla bir şey fark etmezsin. Bir yabancı hücre ikiye çıkar, iki yabancı hücre dörde çıkar ve dört yabancı hücre sekize çıkar vesaire vesaire. Hepsi hücre bölünmesi nedeniyle. Bir tümörü hissedebilmek için yedi yıl geçer. Bu arada birkaç milyon yabancı mutasyon gösteren hücreler oluşmuştur. Her santimetre kübik tümör, bu aşağı yukarı bir oyun zarı kadar büyüktür. Aşağı yukarı bir milyar kanser hücreleri içerir. Ancak bir tümör yüz gün içerisinde çiftleşir. Yani gitgide daha hızlı çoğalır.